Kaderinde olan fırtınalar esmeye devam ediyor, edecek de. Zaman zaman düşündürecek ve incitecek de. Ama sen sen ol, meltemleri hatırla. Ve vazgeç, üzülme öyle. Sabrın seni selamete erdirince, fırtınaların seni güçlendirip bugünlere hazırladığını unutma, bil. Rüzgardan incinenler ne fırtınaya dayanır ne de bu mutluluğa hazırdır. Sabrederken sergilediğin tavır seni bugünlere taşır ama zamanı gelince kavuştuğun mutluluk sana bütün fırtınaları unutturup öyle bir güzellik yaşatır ki hatırlamak dahi istemezsin seni üzen, inciten şeyleri. Teşekkür edersin fırtınalara ve hazırsındır artık o güzel aşkı yaşamaya. Evet, her şeyi anlattım. Şimdi var mısın fırtınalarda kaybolup sevgiliyi bulmaya? Ama temkinli ol, zaman zaman sınanırsın. Sağlam durup sabırlı olursan kazanırsın. Hatta bazen fırtınalara özlem duyar, hazırım es dersin. Bazen de kaybettim kendimi bulamıyorum der, dersin ama aslında bu sözlerle sevgiliye naz edersin. Ballar balını buldum, kovanım yağmalansın der gibiyken. Biliyorum dünya varmış ya da yokmuş, olur mu umurun, olur mu umurun dersin.